Bir son dakika gelişmesi var. İsrail tanklarının Suriye'ye girdiği söyleniyor. Acayip bir gelişme. İsrail tankları Suriye'ye girdi deniyor. Fulya, hemen bize anlatır mısın nasıl girdi? Bu bir İsrail basınının bir haberi. İki İsrail tankı Suriye'ye girerek Kuneytre diye bir sınır kasabası varmış. Onun yakınlarına konuşlanmış. Nedir bu olayın ayrıntıları, detayları? Söz sende Fulya.
Çok teşekkürler. Şimdi şöyle, Arap medyasında da yer almaya başladı. Aslında akşamın en sıcak gelişmesi buydu. Şöyle söylendi. İsrail ordusuna ait iki tank Suriye'yi ayıran sınır hattını geçerek Kuneytra Valiliği'nin güney kırsalındaki Kudna köyünde konuşlanıyor şeklinde iki tankın aslında görseli de paylaşıldı. Şimdi çok sıcak bir gelişme tabii bu ama en son Arap medyasındaki açıklama kısa bir açıklamaya yer verildi. Detaylar henüz çok netlik kazanmadı ama iki tanktan söz ediliyor. İsrail ordusuna ait iki tank Suriye'yi ayıran sınır hattını geçerek Kuneytra Valiliği'nin güney kırsalındaki Kudna köyünde konuşlanıyor şeklinde Arap medyasında da bu haber yer aldı. Aslında bir yandan biz hani Lübnan hattını takip ediyoruz. Başkent Beyrut'taki gelişmeleri takip ediyorken bu açıklamanın yer alması gerçekten dikkat çekici, bu haberlerin çıkması. Ve hatta yani iki tank görseli paylaşıldı bu arada. Az önce görseller dedim size ama Arap medyasında yer alan bir takım görseller var. Hani bunu arşiv mi yoksa yeni bir aslında aldıkları görüntü mü bilmiyorum ama medyada, Arap medyasında bir takım görseller paylaşıldı. İki tankın konuşlandığına dair bir görüntü var, bir fotoğraf var. Arşiv de olabilir bu. Bunun da altını çizmiş olayım. Tek kısa bir bilgi var. Daha henüz bir net detay yok. İki İsrail tankının Suriye'ye girerek sınır kasabasında konuşlandığına dair bir bilgi. Yani açıkçası bir yandan yine Suriye TV kaynaklarında da bir takım haberlere yer verildi. Şöyle söylendi. Yine İsrail'e ait iki tankın Golan Tepelerinden Suriye topraklarına doğru girdiği yazıldı ve yine o iki tankın orada konuşlandığına yer verildi. Yine Suriye medyasında yer alan bir açıklama şu şekilde yer aldı. İsrail'e ait zırhlı araçların Suriye'de Kuneytra'nın Alaşa köyüne girdiği söylendi. Bariyerler kurarak konuşlandığı ve yine girdikleri yerlerde ormanları buldozerlerle yerle bir ettiği, meyve ağaçlarını sökerek bu tankların bir içeriye doğru girip Bölgeye de zarar verdiğine dair Suriye televizyonlarında da bu şekilde detaylar paylaşıldı. Yani şu an için son bilgiler bu yönde Arap medyasında yer alan hem de Suriye televizyonlarında yer alan iki tankın Golan Tepeleri üzerinden Suriye'ye geçtiği ve güney kırsalındaki Kudna köyünde konuşlandığı şu an paylaşılıyor.
Fulya teşekkürler. Peki bu ne demek ya? İki tankla, yani şöyle bir şey diyemeyiz herhalde değil mi askeri olarak? İsrail Suriye'ye kara harekatı yapıyor falan.
Yok diyemeyiz Ahmet Bey. Yani işte benim anlamadığım taraf o.
Niye? Peki iki tankla ne yapacak bunlar?
Yani ya terk edilmiş bir köy. Çünkü Golan yüksek hakimi bölge ve o aşağıya doğru da bir hakimiyet sağlıyor. Zaten İsrail'in o bölgeyi işgal nedeni de bu. Yani
Peki burası İsrail işgali altında bir yer mi Kuneytre?
şöyle Golan İsrail işgal altında ama
Golan nerede? Golan'ı gösterin bize.
Golan hemen şurası işte şu bölge. Biz az önce inceledik nereden girmiş olabilir diye. Golan'ın tam orta kesiminden direkt Suriye topraklarına, işgalin dışındaki topraklara bir köye giriyor.
Ha tamam. Şimdi işgal ettiği yer şurada Golan Tepeleri.
Evet.
Onu aşan bir hareket yapıyor.
Aşarak Suriye köyüne iki tankı gönderiyor.
Peki iki tank ne yapar? Bu ne demek?
İşte Ahmet Bey tuhaf olan taraf o. Yani böyle bir askeri manevra yok. Böyle bir taktik tertiplenme de yok. Acaba diyorum köy terk edilmiş. Yani sırf Suriye'ye girmiş olmak için veya bir mesaj vermek adına mı böyle bir eylem gerçek,
Ha, sembolik mi?
Suriye'ye mümkün değil girmez.
sembolik mi?
Girmiş abi iki tank.
O lokal bir müdahaledir orada.
Ama zaten
Çünkü o gizli anlaşmaların içinde 7-8 Arap ülkesinin onayı var olaya.
Bir çatışma yok yalnız.
Hayatta onlara bulaşmaz.
5 gün önce de o köyü havadan vurmuş ve bir İsrail askeri orada şehit olmuş. Belli ki orada Hizbullah'a ait bir mevzi de olabilir
Hah, aynen öyle bir şey.
Ama
Olabilir mi?
ya da onu da gerekçe gösterebilir.
Aynen.
Böyle bir şey var.
Bir dakika Zafer.
Lokal bir şey.
Buralarda bir Hizbullah var mı yani?
Ahmet Bey o kadar çok yer vurdu ki Hizbullah iddiasıyla burayı vurdu. Birinin üzerine bir 4 asker daha şehit oldu aynı yerde. Yani hayatını kaybetti Suriye'de. Sivil vatandaşlar yaralandı aynı bölgede. Ardından Tartus, Lazkiye, Hama, Humus ve en son Şam'ı vurdu. Hep
Onur ne diyorsun tam bir daha anlamadım. Zafer?
şimdi o bölgenin özelliği şu: İsrail yakın döneme kadar su ihtiyacının %15'ini işgal ettiği Golan'dan karşılıyordu.
Şuradan yani.
Evet, Golan Tepelerinde bölgesinden karşılıyor. Su orada. Yine orada Litani Nehri ile de orası sınır gibi Lübnan tarafında. Şimdi belli ki o bölgeyi bir şekilde güvenceye alıp öyle bir kazanım elde etmek istiyor. Bugün tank konuşlandırdıkları yerde de Rus mevzileri varmış daha önceden. Oradaki Hizbullah mensuplarının da Esad'ın askerlerinin giydiği kıyafetleri giyerek kendilerini gizlediklerine dair haberler var. Yani orada bir Hizbullah
Böyledir.
Ya
yapısı var.
Aynen.
hepsini anladım da iki <laughs> ya diyor ki askeri olarak diyor ben diyor yorumlayamıyorum diyor.
İki tankla
Yani iki tank böyle bir şey yok diyor yani askeri.
böyle bir yok.
Hatta Suriye'ye haber verilmiş, izin alınmıştır. Kesin.
Burası Esad.
Ama daha öncesinde iş makineleri gidiyor. İş makineleri tankların konumlanacağı yeri hazırlıyor.
Fulya anlattı, evet.
Evet, evet.
Peki Esad'ın hakimiyetinde mi burası?
Esad'ın hakimiyetinde Suriye'nin kendi egemen toprağı.
Hayır, rejim mi var burada?
Rejim var ama rejimin ben izin vereceği ihtimalini de pek düşünmüyorum.
Peki Hizbullah var mı?
Şöyle iddiası o. Hizbullah, İsrail'in iddiası o.
İsrail'in iddiası.
O iddiayla 10 gündür vuruyor Ahmet Bey Suriye topraklarını.
Ama zaten her yeri Hizbullah diye vuruyor.
Ha, yani gerekçe hep ona bindiriyor. İsrail düzeltiyor.
Hangi haritayı? Ha, şimdi tamam, son 10 günde İsrail Suriye'yi vuruyor ama hep havadan vuruyor.
Havadan vuruyor. Tank ilk defa karadan.
İlk defa tank giriyor.
Ama Ahmet Bey biz geçtiğimiz hafta hatırlarsanız bunu öngördük. İsrail dedik burada bir şeyler hazırlıyor. Yani 40 bin tane Şii milis bana saldırmak üzere geliyor diye bir hikaye uydurdu. İşte Yemen'den 30 bine yakın, Irak'tan 10 bine yakın. Şimdi bunu buraya işgal maksatlı bir altyapı olarak kullanacak dedik. O mudur bilinmez ama iki tanklı olmaz.
İki tanklı olmaz.
Ama bu bir başlangıç mı? Arkası gelir mi? Bana göre olmaz.
Hakan Bayrakçı, niye girmez diyorsun İsrail Suriye'ye?
Şu sebeple. Şu ana kadar bir yıldır sesini bile çıkartmayan Arap devletleri var ya. Benim kanaatim şu.
Ayağa mı kalkar? Ayağa mı kalkar?
Ya baştan beri ben anlaşmanın şöyle olduğunu düşünüyorum. Amerika, Avrupa ve Arap ülkeleri şöyle ikna edildi. Mısır da dahil buna. İsrail dediler Hizbullah ve Hamas'ı vuracak. Kimse müdahale etmesin. Anlaştık mı? Anlaştık. Hatta İran'dan bile şüpheleniyorum. Yani müdahale etmeyeceğim moduyla anlaşıldı diye. O sebeple mümkün değil diyorum. Ürdün'e, Suriye'ye, Suudi Arabistan'a, Mısır'a hayatta bulaşmaz İsrail.
Ama vuruyor.
Hayır, o üç ülkeye ben hemfikirim ama burada
Ama İsrail'i vuruyor. İsrail'de Şam'ı vurdu, Humus'u vurdu, Tartus'u vurdu.
Peki, bir de baksana bir dakika. Son 15 gün içinde İsrail havadan Suriye'yi vurdu mu Onur?
Vuruyor.
Vurdu.
çok defa.
Haritası var mı bunun? Ver. Ver göreyim.
Tartus'u vurdular.
Ha işte buyurun.
Esad'ın kardeşi ölmedi mi?
Ne bu? Bu harita neyi anlatıyor?
Bakın Ahmet Bey, o bahsettiğimiz yerleşim yeri.
Tam burayı havadan vurmuş.
Vurdu.
Burayı vurmuş. Şam'ı vurmuş.
Şam'ı vurdu.
Humus,
Hatta Esad'ın akrabası da burada hayatını kaybetti dendi. Humus'u vurdu. Lazkiye, Tartus bu hattı vurdu.
Tartus'u vurdu.
Hama'yı vurdu ve daha önceden de Halep'i vurdu. Şimdi bütün bu saldırıların hepsi Hizbullah gerekçesiyle yapıldı.
Tamam.
Öyle.
Buraları havadan vurdu, vurdu, vurdu ve bu akşam ilk kez, ver şimdi haritayı, yeni haritayı.
İlk defa
Tanklarla girdi.
İlk defa yeni harita gelsin.
Buraları vurdu havadan füzelerle, Hizbullah'ı vuruyorum gerekçesiyle,
Bazısını uçakla, bazısını füzeyle.
bazısını uçakla, bazısını karadan füzeyle ve bugün ilk defa şuraya iki tane tank soktu.
Evet. Vurdu. Ve az önce gördüğümüz Kuneytre. Evet. Şimdi bu
Bu nedir anlamıyoruz bunu.
yani bu askeri jargona sığmıyor. Böyle bir taktik ve harekat yok. Yani Hakan Bey'in dediğinden başka ihtimal kalmıyor. İzin alarak buralara gelmiştir diye ama rejimden.
Kimden? Kimden?
Ya ama ben öyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum.
Rejimden, Rusya'dan hepsi onaylıdır.
Ben öyle bir ihtimal düşünmüyorum.
Neden rejim izin vermez böyle bir şeye?
Özür dilerim, bir şey daha ilave edeyim. Bir sebebi de şu. Ya Suriye zaten yol geçen hanına dönmüş. Yani Esad dönüp de ay oraya benim bomba attı diyecek hali yok herifin, yol geçen hanı ülkesi.
Tamam İsrail. Tamam Suriye madem yol geçen hanına girdi, döndü. İsrail'de sokar tanklarını. Burada ne var?
İşte sokamaz diyorum. Ya benim iddiam bu.
Niye?
Ya söyledim, bir antant yaptılar geniş kapsamlı. Herkes hayretle izliyor. Ben de niye hayret ediyorlar diye hayret ediyorum. Bence herkes bir yıl 8-10 ay önce sözleşmiş. İsrail demiş ki Hizbullah'la Hamas'ı yok edeceğim. Onlar da demişler ki başka bir şeye sakın etliye sütlüye. Tamam denmiş.
Bu senin tahminin ama.
Tabii ki benim yorumum yani bu illa böyle diye bir şey yok. Benim 8-10 aydır gözlediğim bu. Onun için dünya sesini, onun için Arap ülkeleri susuyor.
Peki Hakan Bayrakçı böyle bakıyor.
Bunu delemez, bozamaz bunu İsrail.
Coşkun Başbuğ. Bu adamlar önce 2 tank, sonra 15 tank, sonra asker, sonra 20 tank sokup böyle bir yavaş yavaş Suriye'yi işgal edebilirler mi? Böyle bir ihtimal var mı?
Ya ben yanıldığımı kabul ederim öyle olursa.
Böyle bir planın olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Ahmet Bey burada
Bir dakika, bir daha söyle.
böyle bir planın olduğunu düşünüyorum.
İsrail'in nereye kadar işgal eder?
İsrail'in ve Amerika'nın. Ağırlık Amerika'nın. Şurada mesela Fırat'ın batısı diye, doğusu diye adlandırdığımız bir bölge var. Ömer bölgesi. Amerika şu an burada. Bir tek şu güney bölgede hani Davut Koridoru diye adlandırılan yerde bir boşluk var. Amerika'nın bana göre niyeti bu boşluğu doldurup hani bazı çok uç iddialar var. İşte Kandil'in oradan bir koridor oluşturup yukarıda tıkanan o bizim terör koridoru dediğimiz yeri güneyden inşa etmek. Hani o sonraki safha ama ben ilk etapta bu Suriye'nin güney kesimlerine Amerika'nın konacağını bir şekilde
Böyle davul zurnayla böyle girecekler diyorsun İsrail askerleri.
Ahmet Bey, Yunus da herhalde Amerika askerleri.
Öyle mi diyorsun? Davul zurnayla. Nasıl ama İsrail'den bahsediyorsun?
İsrail şu an girdi. Onu takviye ediyorum diye Amerikan askerlerinin de ben buraya gireceğini düşünüyorum. Hatta Amerika geçtiğimiz hafta şöyle bir açıklama yaptı. 5000 asker dedi. Artı 5 filo. Yani F-15'ler, 16'lar, 22'ler, 35'ler.
Ne için? Suriye'yi işgal için mi?
İşte bu bölgeye gönderiyorum gördüğüm lüzum üzerine dedi.
Hayır, sen diyorsun ki abi bunlar diyorsun böyle böyle bir planları olabilir.
O lüzum bana göre bu. Evet.
Girmezse ne diyeceksin abi?
Yanılmışım.
Yanıldık diyeceğiz. Onu <laughs> rahatlıkla
<laughs> Peki.
Girerse de
söyleyebiliriz ama.
Ama bu Ahmet Bey, bu şu olabilir.
ben yanıldım.
Bakın, İsrail'in Lübnan'daki görünür hedefi Litani Nehri. Orayı doğudan garanti altına almak istiyor da olabilir. Zaten Golan'da, o bölgede Golan'a yakın,
Aynen. Böyle bir şey olabilir yani.
Bir de hiç anlamadım Zafer.
hem doğudan... Şimdi o bugün tankları yerleştirdikleri yerin tam karşısı, hizası Litani Nehri. Zaten orada o şey tarafında, Lübnan tarafında.
Nerede o nehir? Şuralarda mı?
Lübnan'ın biraz iç kısmı, sınırların biraz...
Şöyle şuradan geliyor.
Lübnan tarafında.
Lübnan tarafı.
Tabii tabii.
Şöyle gidiyor.
Yani orada onlar Golan Tepelerindeki,
Şöyle bir nehir.
Evet.
zaten Golan Tepelerinde var İsrail.
Yani şöyle bir güvenlik koridoru.
Orayı sağlama alıyor. Tabii doğudan da oraya, o Litani bölgesine bir...
Ya Zafer sen şunu mu diyorsun? Böyle Coşkun Başbuğ'un dediği gibi çok kocaman tanklarla bilmem ne.
Ben evet öyle olduğunu düşünmüyorum.
Sen şurada bir güvenli koridor oluşturmaya çalıştığını.
Evet, evet. Hem Litani'yi orada ilerlemeyi düşündüğü bölgeyi garantiye alacak. Zaten denizden bir tehdit kalmadı. Denizden de orayı abluk altına alıyor.
Buradan bir tehdit var mı İsrail'e?
Şöyle İsrail zaten bu maksatla, yani onu gerekçe göstererek işgal etti.
Orada Hizbullah'ın olduğu iddiaları var.
Dedi ki Golan Tepe.
Abi Hizbullah var diye her tarafını bombaladılar adam.
Ama şöyle, Gazze'ye Hamas var diye bombalıyor.
Bağlı ama
Lübnan'ı ve Suriye'yi Hizbullah var diye bombalıyor.
Ama bak ben Zafer Şahin'in söylediği benim daha çok aklıma yattı ya. Yani şöyle bir koridor oluşturmaya çalışıyor güvenli.
Ahmet Bey, burada koridora ihtiyacı yok bana göre. Niye?
suyu garantiye alıyor, suyu. Yani
Zaten işgal etmiş, üstünde oturuyor suyun.
Bir de bir sürü şey garantiye alıyor.
işte doğudan garanti hem onu alıyor hem suyu garanti alıyor. Doğudan bir saldırı olmasın diyor. Oradaki Hizbullah ve İran faktörlerinin kendisini tehdit etmesini engellemeye çalışıyor Suriye'den.
Bu olabilir.
İsrail'in iddiası şuydu. Zamanında Golan'ı işgal ederken dedi ki burası yüksek hakim bir bölge. Bütün İsrail havzasını görüyor. Dolayısıyla ben tehdidi buradan alıyorum. Bunun için işgal ediyorum dedi. Yani hakim araziyi elime geçiriyorum.
Tamam, tamam.
Şu an zaten üstünlük onda.
Zafer'in söylediği daha akla yatkın. Ya daha doğrusu benim aklıma yatkın. Sizin söylediğiniz de olabilir. Yani adamların böyle planları da olabilir. Ona da bir itirazım yok ama benim sadece takıldığım tek nokta var. İki tankla bunlar olmaz.
Olmaz. Arkası, ha, tabii kesinlikle o.
Yani onu zaten siz de söylüyorsunuz.
Onda hiç.
Yani bunun
Coşkun abi asker damarı kabardığı için o bir <laughs> tankla girdi mi diyor, gider diyor.
Hayır, bir de öyle bir şey olsa
tarafsız bölgenin Milli Savunma Bakanı ya.
ya Esad bir nota vermez mi?
<laughs>
Bir şey yapmaz mı? Bir şey söylemez mi? Çıt yok ya. Öyle şey mi olur yani? Şaka mı bu?
Yok mu Esad'dan bir şey?
Ama şöyle, İsrail bombalıyor.
Ahmet Bey. Ha?
Şam'ı bombaladı.
Ahmet Hakan, bir araya girebilir miyim?
O zaman da ses çıkmadı.
Tamam.
Fulya araya gir. Hemen sana ihtiyaç var.
Hı hı. Daha dün Suriye-Lübnan sınırındaydım ben. Masna sınır kapısı var. Lübnan'ın Suriye'ye açılan kapısı.
Yani şurada.
Ve binlerce kişinin de göç yolu.
Nerede oluyor abi o?
400 binden fazla Lübnanlı Suriye'ye geçti.
Şurada Suriye-Lübnan sınırı.
Evet, şimdi geçtiğimiz hafta İsrail Masna sınır kapısı çevresini, tam da Suriye tarafını aslında, Lübnan tarafını değil de Suriye tarafını bombaladı. Ve 4 metre derinliğinde bir krater oluştu orada. Ve yaptıkları saldırıya gerekçe olarak da İsrail şunu söyledi. Yani Suriye'yi de bombalıyor ya zaten işte daha geçen hafta Suriye tarafını, Masna sınır kapısı çevresini vurdu. Ve dediler ki Suriye'den Hizbullah'a giden silahlar var bu hat üzerinde ve orada biz tünel tespit ettik. Bu yüzden vurduk. Ve bir yandan da Hizbullah'ın üst düzey isimleri Suriye'ye kaçmasın diye o yolu vurduklarını aslında söylediler. Şimdi o kadar büyük bir saldırıydı ki o. Dün daha gittik, gözlemledik. Kocaman bir çukur oluşmuş. O Suriye tarafında tam tampon bölgede kalıyor.
Onur, o bombalama görüntüsünü, yani İsrail'in Suriye'yi bombalama görüntüsünü, haritasını verir misin?
Ve insanlar hala göç etmeye çalışıyor. İnsanlar ellerindeki böyle bavullarla ve o çantalarla çukurun içine giriyorlar. O çukurdan yukarıya çıkıyorlar.
Fulya'nın sözünü ettiği bombalama hangisi?
O şekilde Şam'a gidiyorlar. Masna sınır kapısıyla da Şam arası 30 kilometre.
İşte şu hattı söylüyor veya şu hattı kastediyor olabilir.
Dün bizde görüntüleri vardı onun.
Tam geçen hafta oldu.
Yani hangi oraları mı bombaladı? Tamam. Geçen hafta.
Evet evet, dün daha çektik zaten biz orayı.
Bu zaten Onur, bu son 15 günün şeyi değil mi? Bu son 10 günün. Buraları zaten bombalıyor.
Dün de o bombalanan yerin görüntüleri vardı.
Evet.
4 metre çukur açılmış.
Ahmet Hakan.
Evet.
Bu nedir Fulya?
Şöyle gösterim, 4 metre.
Ha, bu
Suriye sınırı.
Tam işte İsrail'in bombaladığı yer.
bombalamanın sonucu.
Suriye-Lübnan sınırında. Kocaman bir delik var. Yani çukur var. Kocaman bir çukur oluşmuş. İşte insanlar o çukurun üzerinden geçip gitmeye çalışıyorlar.
Ya şimdi İsrail'in iddiası şu Coşkun Bey. Diyor ki burası Suriye ya.
Doğru.
İsrail nerede?
İsrail şurada.
Burada. Lübnan nerede? Şurada.
Şurada.
Buradan diyor Hizbullah'a silah gidiyor diyor. Olabilir mi böyle bir şey?
Eskiden İran'ın öyle işleyen bir hattı vardı. İran, Irak üzerinden, Suriye üzerinden işte Lübnan'a, Hizbullah'a lojistik destek sağladığı hep söylenir. Ancak buradaki iddia şu an İran'ın geldiği iddiası değil. Buralarda Hizbullah'a ait silah depolarının olduğu ve Suriye topraklarında barındığı, buraları karargah olarak kullandığı.
Doğru mu bu?
İddia bu Ahmet Bey. Ben ihtimal vermiyorum. Çünkü burada zaten siklet merkezi Hizbullah'ın Lübnan.
Ya şimdi mesela şunu söylemek istiyorum.
Özellikle Güney ve
Yani şimdi bu Lübnan'da bir Hizbullah var değil mi?
evet,
Bu Hizbullah'ın elinde de bir dakika İran'ın verdiği füzeler, İHA'lar, şunlar bunlar var. İran'dan Hizbullah'a füzesi, İHA'sı nereden geliyordur? Hangi yolla geliyordur?
karayoluyla Irak, Suriye üzerinden geldi.
Ha, Suriye üzerinden geliyor.
Yani doğru ama burada mesela İsrail'in o bombaladığı yerlerde gerçekten böyle elde bir kanıt, delil, işte bunun için vurduk diyeceği olsa hadi itimat edelim. Şu ana kadar öyle bir kanıt yok.
Öyle bir kanıt yok. Tak tak bombalıyor.
Vuruyor.
Fulya'nın az önce gösterdiği büyük kraterlerin oluşmasına yol açıyor.
Kraterleri açıyor. İşte o ara esnada siviller ölüyor. Mesela Suriye şunu söyledi. 8 vatandaşımız hayatını kaybetti dedi. Bu 15 günlük saldırılarda 5 de Suriye askeri hayatını kaybetti. Şimdi burada gerekçe ne? Sorduğunda İsrail'e işte depolar var. Hizbullah'ın bana karşı faaliyetleri var. Suriye'de yürüttüğü.
Peki sana bir şey soracağım.
Peki ispat? İspat yok.
Şöyle bir şey soracağım sana. Bu gece saat 12'de, yarın sabah uyandığımızda İsrail iki tankını sokmuştu akşam. Şimdi de yüzlerce tankını soktu, Suriye'yi işgal ediyor diye bir haber duyabilir miyiz?
Şöyle bir ihtimal var Ahmet Bey. Ben burada Lübnan'ın basamak yapıldığını, esas hedefin Suriye olduğunu epeyden beri söylerim.
Tamam, tamam.
Şimdi İsrail haftalardır Lübnan'ın güneyinde, yani şu bölgede işte Golani Tugaylarını, Etnizoy özel tugayları, paraşütçü birliklerini, bir tümeni getirdi.
Yoğunlaştırdı.
Yoğunlaştırdı.
Girecek mi bu adamlar Suriye'ye?
İşte bunu Lübnan'ın güneyinden gireceğiz diye getirdi. Şu ana kadar başarabilmiş değil.
İki tankın girmesi bir ön haber mi?
İşte bir şeylerin hazırlığı gibi geliyor bana. Arkasından bir anda İsrail bazı iddialarla bu bilgi, bahsettiğim birlikleri siklet merkezini kaydırarak bir anda yönü Suriye çevirebilir mi? Bana göre ihtimal var.
Yani bir dakika. Bu gece, yarın, öbür gün neyse İsrail tanklarının Suriye'ye girme ihtimali var. Girebilir de girmeyebilir de ama bu ihtimali hepten yok sayamayız.
Sayamayız. Çünkü bunun hem
Bir şerh düşebilir miyim bir cümle?
Düşün.
Ya Rusya bağıracak. Bilmem İran şunu edecek. Dünya dengeler değişecek. Arap Yarımadası'ndaki Arap devletler, yani ben komutanın fikirlerine saygım var da Suriye'ye hiçbir şekilde bana göre resmi bir savaş mümkün değil.
şöyle Hakan Hocam, ben illa illa girer demiyorum da senin o dediğine bir örnek vereyim eğer müsaade ederse Ahmet Bey. Mesela Tartus ve Lazkiye vuruldu. Ne Şam'dan ne Moskova'dan çıt çıkmadı.
Hiç.
Çünkü izinli diyorum. Bak Ürdün'ü de bombaladı. Ürdün şurada yazıyor bak, geri de gösteriyor. Bak şurası.
Bu eski 3 tane Amerikan askerinin hayatını kaybettiği saldırı.
Evet, Ürdün topraklarında.
Abi.
Ürdün de bu işini Mısır'la beraber aynı şeyde.
Ha, diyorsun ki havadan bombalamaya izin vardır da
Ama Ürdün hep İsrail'e yardımcı oluyor.
havadan bombalamaya izin var da girmeye mi izin yok diyorsun sen?
Şöyle bombalamaları zaten Hizbullah diyerek yapıyor İsrail.
Yine girişi de Hizbullah diye yapacak.
Çıkar. Durmaz. Öyle resmi Suriye saldırısı falan bana göre mümkün.
Emrah, sen Tel Aviv'desin değil mi şu anda? Yine mi şey var, arada fark var?
Evet Ahmet Hakan.
Evet. Oo. Emrah, peki sen de İsrail iki tankını Suriye'ye soktu. Bu konuyla ilgili sendeki bilgiler nedir? Seni dinleyelim.
Ahmet Hakan, halihazırda İsrail ordusunun Suriye topraklarındaki operasyonlarını biliyoruz. Havadan müdahale ettiği Hama, Humus bazı yerlerde nokta atışı operasyonlar yaptığını biliyorduk ama çok sıcak bir gelişme bu da şu, özellikle kara unsurları aracılığıyla, yani kara unsurlarından tanklarını da Suriye topraklarına sokmuş durumda. Peki neden böyle bir adım atıyor? Özellikle Kuneytra'nın Kavdana köyüne giriş yaptıktan sonra iş makineleriyle birlikte, istihkam araçlarıyla birlikte orada mevziler açılıyor. Bu mevziler açıldıktan sonra iki tankın oraya girişi gerçekleşiyor. Baktığımızda aslında geniş bir alanda kazılan bu mevzilerde yine topraktan barikatlar inşa edildiği görülüyor. Burada da konuşulmaya başladı. Söz konusu bu mevziler Tel Hara Tepesi'nde Rus askerlerine ait bir noktada yer alıyor. İsrail'in Kuneytra'nın Kavdana yerleşim yerine yakın bir noktada inşa ettiği, oluşturduğu bu mevziler aslında hemen çok yakın bir noktasında Tel Hara Tepesi diye bilinen tepede Rus askerlerine ait bir nokta bulunuyor. Peki neden İsrail askerleri Suriye'de böylesine bir adım atıyor sorusunun cevabı özellikle Hizbullah'a ait mensupların, Hizbullah mensuplarının orada Suriye askerlerinin giydiği üniformalarla birlikte bir takım faaliyetler yürüttüklerini tespit ettiklerini yürütüyorlar. Diyorlar ki Hizbullah'la İran destekli gruplar Dera ve Kuneytra illerine az varlık göstermesine rağmen burada Beşar Esad rejim ordusu kıyafetleriyle sınır hattında keşif ve gözetleme faaliyetleri yapıyorlar. Burada bir takım soru işaretleri var ve aslında kendilerine yönelik buradan saldırı girişimi gerçekleştiği, yani Suriye üzerinden lojistik destekle birlikte saldırı girişimi olabileceği, Golan Tepeleri üzerinden İsrail yerleşim yerlerinin hedef alınabileceğini söylüyorlar ve bu hareketi, bu adımı bu anlamda atmış durumdalar. Tabii baktığımızda 9 Ekim'de Kuneytra'da Esad rejimine ait bir askeri karargah hedef alınmıştı İsrail ordusu tarafından. Bu da aslında nasıl bir çerçevede hareket ettiklerini gösteriyor. Acaba Suriye'de yeni bir adımın işareti mi? Bunu da bekleyip görmek lazım ama özeti şunu söylüyorlar. Hizbullah ve İran destekli bir takım grupların Burada Esad rejimi askerlerinin üniformalarını giyerek bir takım faaliyetler yaptıklarını tespit ettiklerini ifade ediyorlar. Ve bu kapsamda Suriye'de yeni bir adım attıklarını ifade ediyorlar. Bu da bugün İsrail'de, İsrail medyasında çok sayıda konuşulmaya başladı. Bunu aktarmış olalım. Dediğim gibi Hama, Humus'ta hava saldırıları yapmışlardı. Şueyrat askeri üssünü hedef almışlardı. Havada kontrollerini sağladıklarını düşünüyorlar ama kara olarak karadaki faaliyetlerini Hizbullah ve İran destekli grupların İsrail'e hedef aldıklarını gerekçe göstererek Suriye'de yeni bir adım atmış durumdalar. Bu adım neyi beraberinde getirecek tabii izleyip göreceğiz.
Şimdi Emrah, biz Coşkun Başbuğ'la bunu harita üzerinden yorumlamaya ve anlamaya çalışıyoruz. Bu tankın, iki tankın <clears throat> Suriye'ye girmesini, İsrail'in iki tankının. Yani Coşkun Başbuğ diyor ki yani askeri literatürde böyle bir şey yok. İki tane tankla hiçbir şey yapamazlar diyor. Bu konuda sende bir bilgi var mı? Yani bunlar mesela iki tankı önceden gönderdiler, daha sonra başka bir takım hareketler yapacaklar mı? Yani başka bir takım kuvvetlerini Suriye'ye sokacaklar mı? Yani İsrailler. Yani buna yönelik bilgiler var mı İsrail basınında? Yani iki tankı nasıl izah ediyorlar?
Ahmet Hakan, şu anda derli toplu bir bilgi yok. Yani Suriye'de kara birlikleriyle yeni bir adım atıyoruz açıklaması yok. Sadece elimize ulaşan bilgiler arasında burada Hizbullah ve İran destekli grupların İsrail aleyhine adımlar attığı, bir takım faaliyetler yürüttüklerini saha ajanları aracılığıyla tespit ettiklerini ifade ediyorlar. Yeni bir ülkeye, yeni bir yere cephe açma gibi bir şu anda yazı, açıklama söz konusu değil. Sadece meşru müdafaa kapsamında buradan bizlere bir tehdit geliyor deniyor ve bu tehdidi bertaraf etmek adına böylesine bir adım atmış durumdalar ve havadan sürdürdüklerini karayla desteklemek istiyorlar.
Anladım.
Bunu da ifade ettiler.
Anladım. Yani ama bu sonuç...
Ya bu iki tankın aslında orada şu anda olması
Pardon. Evet.
orada olması aslında bir gözdağı ve karada da varız. Burada da istersek Suriye topraklarında da ilerleriz mesajı veriliyor.